Takım adı Engel Tanımayanlar, proje adı Duyarlı Masal. Takım üyeleri ben Rüya Sürgit,
Ben Selma Nefse.
Ben Yağız Günay.
Selim Tuncay, Sude Akçalar, Danışman Öğretmen Melek Geylani Bayram. Biz bu projemizde birden fazla duyu organına hitap edecek ve aynı zamanda görme engelli çocukların da rahatlıkla faydalanabileceği kabartmalı ve sesli bir masal kitabı tasarladık. Okul öncesinde dinleyerek öğretmek, zaten okuma yazma bilmeyen çocuklarımızı dilimize doğru öğretmenin en güzel yoludur. Sesli kitaplar gelişmiş ülkelerdeki okul öncesi eğitiminde kullanılan çok yaygın bir eğitim aracıdır. Çünkü bu dönemde her şey taklitle başlar. Bizim sesli ve kabartmalı kitabımız sayesinde istediği zaman ve istediği sıklıkta kimseye ihtiyaç duymadan masal dinleyebileceklerdir.
E, Procreate uygulamasında resimlerimizi çizdik. Ondan sonra e, Tinkercad uygulamasına aktardık. Ondan sonra üç D yazıcıda çıkardık. Onları kapladık. E, ses içinde Arduino Uno e, programını yani robotunu kullandık. Burada e, proje hakkında konuşuyoruz. Burada Rüya arkadaşımızın çizimleri falan var. Burada kapladığımız görseller. Şöyle. Burası kapak.
Yaptığımız araştırmalarda okul öncesi dönem çocukları için kabartmalı kitap örneklerine rastladık. Görme engelli ve sesli kitap dinlemeyi seven insanlar için geliştirilmiş sesli kitap uygulamalarının da var olduğunu gördük. Ancak biz bu iki ayrı özelliği bir birleştirerek hem duyusal hem de işitsel özellikli bir masal kitabı tasarladık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.